Balıkesir'in her taşında, her toprağında Kuvayi Milliyecilerin izi var. Onun için bizler bu birlik, beraberlik içerisinde emaneti kutsal sayarak bu emanete sahip çıkıp daha da yüceltmek için büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve aynı zamanda her çalıştığımızda, her mücadelemizde emanet edilen Cumhuriyete sahip çıkıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramı Türk milletinin esarete boyun eğmeyeceğini, eğdirmeyeceğini gösteren en büyük zaferdir. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış diyen bu milletin ordusu 30 Ağustos'ta bir zafer yazmıştır. Kuvayi Milliye'nin baş şehridir. Balıkesir ilk kurşununda, son kurşununda atıldığı yerdir. Düşman vatan topraklarına ayak basar basmaz okuma yurdunda ilk bağımsızlık ateşini yakan ve kalbi vatan için atan vatanseverlerin diyarıdır. Bağımsızlık ve özgürlük meşalesinin yakıldığı şehrimizde bizler aynı ruhla bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. 30 Ağustos milletimiz için yeni bir nefes, yeni bir başlangıç olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün kuracağı Türkiye Cumhuriyeti'nin de müjdeleyicisidir. Cumhuriyet emanettir. Emanete sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bu topraklara kan dökmüş, bu topraklar için şehit vermiş, bu topraklarda gazi yolu olmuş tüm şehitlerimizin, tüm gazilerimizin önünde onurla, gururla eğiliyorum. Değerli hemşerilerim, Balıkesir'imiz İstiklal Madalyası'nı çoktan hak etmiştir. Ve bunu tüm milletvekillerimizle, tüm devletimizle, tüm kademeleriyle, belediyelerimizle el ele kol kola vereceğiz ve inşallah bu mücadeleyi Balıkesir'e İstiklal Madalyası'nı getirerek o gazilere, o şehitlere borcumuzu ödeyeceğiz hemşerilerim.
Yorgunum bu celselerden, dargınım sana. Hepsi yalan, yalan.
Ne olmuş bilmem gördüm sen onu.
Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında, İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.